Nafile oruca öğleden önce niyet etmek. Nafile oruca günün yarısından önce niyetlenmek caizdir. İmam Malik rahmehullah bunun caiz olmadığını söyler. Gerekçesi şudur. Kişi niyetsiz olarak sabahladığı zaman günün baş tarafının oruçsuz olduğu kesindir. Aynı günün oruçlu ve oruçsuz olma niteliğinin bölünme olasılığı yoktur. Dolayısıyla o gün sabahleyin yediği zamanki gibi olur. Haneflerin delili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisidir. Nafile oruç tutmak isteyen kişi güneş zeval vaktine gelmediği sürece muhayyerdir. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin eşlerinin yanına girer ve sizde yiyecek bir şey var mı diye sorardı. Yok derlerse öyleyse ben oruçluyum derdi. Aşura hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ana kadar yememiş olan oruç tutsun buyurmuştur. Eğer Aşura orucu nafileydiyse bu hadis açık bir delildir. Eğer farz idiyse gündüzün farza niyet etmenin caiz oluşu, nafileye niyet etmenin de öncelikle caiz olduğunu gösterir. Hanefler günün baş tarafında niyeti terk etmekle o günün oruçsuzluk yönünün kesin, kesinleştiğini söylemiyoruz. Aksine kahvaltı vakti devam ettiği sürece durum askıdadır. Çünkü oruç vakti içinde ibadet kastıyla kahvaltıyı terk etmekten başka bir şey değildir. Kahvaltının vakti de güneşin zeval vaktini geçer. Zeval vaktinden önce niyet ederse vakti içinde ibadet kastıyla kahvaltıyı terk etmiş olur. Dolayısıyla oruçlu da olur. Gün yarılandıktan sonra nafile oruca niyet ederse Haneflere göre oruçlu sayılmaz. İmam Şafii'ye göre o gün bir şey yiyip içmez ve güneş batmadan önce niyet ederse oruçlu olur. Çünkü nafile miktarı dinen belirlenmiş bir ibadet değil, bilakis kişinin arzusuna bırakılmış bir ibadettir. Belki de o öğleden sonra bu ibadeti arzu edecektir. Öğleden sonrası öğleden öncesi gibi orucu yerine getirme vaktidir. Ayrıca İmam Şafii orucu nafile namaza benzetmiştir. Bilindiği gibi ayakta durmaya güç yetmesine rağmen nafile namazı oturarak ve hayvana binmiş olarak kılmak caizdir. Çünkü bu ibadet kişinin isteğine bırakılmıştır. Haneflerin delili şudur. Yukarıda da belirttiğimiz gibi oruç, ibadet maksadıyla vakti içerisinde kahvaltıyı terk etmektir. Akşam yemeği oruç tutan ile tutmayan arasında ortak bir yemektir. Kahvaltı vakti zevalden sonra değil öncedir. Buna göre kişi zevalden önce niyetlenmişse kahvaltıyı ibadet maksadıyla terk etmiş olmaz. Dolayısıyla oruçlu da olmaz. Kaza orucunda niyetin zamanı ama Ramazan'ın kazasından ve zimmete borç olan her türlü vacip oruçta ister zevalden önce ister sonra niyet etsin, geceden niyetlenmedikçe oruçlu olmaz. Çünkü zimmette borç olan bir orucun yerine getirilmesi için kişi kendisi belirlemedikçe belirlemiş herhangi bir gün yoktur.
O durumda günün başında niyetten önce yemeği içmeyi terk etmesi bu ibadetle ilgili değildir. Dolayısıyla niyetin hükmü günün başına dayandırılamaz. Ramazan orucu ise vakti belirlenmemiş olduğu için böyle değildir. Dolayısıyla kişinin orucu bozan şeyleri terk etmesi bu ibadetle ilgilidir. Bundan dolayı niyetin hükmü günün başına dayandırılır. Diğer yandan niyetin gündüzün çoğunda bulunması zaruret ve ihtiyaç nedeniyle tamamında bulunması gibi kabul edilmiştir. Böyle kabul etme vakti geçmeyen oruçlar için değil, vakti geçen oruçlar için geçerlidir. Ramazan orucu vakti geçen oruçlardan olduğu için onda zeval vaktine kadar niyet caiz olur. Nafile oruçları vakti ise ilke olarak geçmez. Zimmette borç olan oruçlara gelince bunların da vakti geçmez. Bu bakımdan o tür oruçlar açısından günün çoğunda bulunan niyet günün tamamında bulunmuş kabul edilmez.